Parlak Sizler de öyle. Hoşça kalın. Emeklerinize sağlık.
Neriman boşandığı erkek Muhammed Mehmet Ali Nayki tarafından bu, bu alt geçitte ateşli silahla başından vurularak öldürüldü. Bundan birkaç gün önce de Bahar Aksu Şişli'de sokak ortasında boşandığı erkek tarafından önce kaçırılmaya çalışılmış, sonra da sokak ortasında vahşice öldürülmüştür. Bahar'ı sokak ortasında öldüren katile de, Neriman'ı burada öldüren katile de cesaret veren iktidarın hukuksuz politikalarıdır. Görünmez kılınmasının bir sonucudur. Kadınların kim tarafından neden öldürüldüğü tespit edilmedikçe, adil yargılama yapılmayıp şüpheli, sanık ve katiller caydırıcı cezalar almadıkça, önleyici tedbirler uygulanmadıkça şiddet boyut değiştirerek sürmeye devam ediyor. Bizim burada sormak istediğimiz birkaç soru var. Bugün Neriman'ın öldürülmesine yol arayan, aralayanlar kimlerdir? Pınar Gültekin davasında haksız tahrik indirimi isteyenlerdir bugün bunun yolunu arayan, aralayanlar. Yargıtay Pınar Gültekin'in diri diri yakılarak öldürülmesine canavarca hisle değil deyip haksız tahrik indirimi uygulanması gerektiğine karar vermiş ve Yargıtay Başsavcılığı bu karara itiraz etmişti. Yargıtay birinci Ceza Dairesi bu itirazı reddederek fail Cemal Metin Avcı'ya haksız tahrik indirimi uygulanmalı diyor. Bu kadın vahşice öldürüldükten sonra bile faile ceza indirimi vermenin tüm yollarını zorlayanlar Pınar öldürüldükten henüz bir yıl sonra İstanbul Sözleşmesi'nden hukuksuzca imzayı çeker, çekmelerinden tanıyoruz. Her fırsatlarından tanıyoruz. Faillere cesaret veren cinsiyetçi yargı kararlarınızı da kadın cinayetlerini de durduracağız.
Bir kadın cinayeti işlendiği zaman önce ne yapmış diye sormadan bunu nasıl yapmış, bunu nasıl önleyememişler sorusunu sormaya başladığımız gün aslında bir şeylerin değişimi başlayacak bu ülkede. Neriman boşanmıştı. Tek yaptığı şey sürdüremediği evliliğini hukuk önünde bitirmekti. Ama maalesef ki saplantılı eski eşi bunu kabullenemedi. Burada her gün, güpegündüz herkesin gözü önünde hiç kimsenin müdahale edemeyeceği şekilde Neriman'ı öldürdü. Daha önce Bahar öldürüldü, daha önce Hülya öldürüldü, Fadime öldürüldü, Fadime Koca öldürüldü. Yani bu Adana'da, Adana'nın sokakları kan kokuyor. Kadınların cesetlerinin üzerinden kokan, yayılan bu kokuyu engelleyebilmek için biz elimizden geleni yapıyoruz. Ama maalesef ki bu konuda herhangi bir destek